Arkadaşlar günaydın. Şimdi arabaya bindik. Tabii ki de arabaya bineceğiz. Başka bir şeye binemeyiz. Ee, sabah erkenden uyandık. Belemediğe gidiyoruz. Orada piknik yapacağız. Ben vlog açtım ki ne siz de görün diye. Sonbahar sarı yapraklar, kahverengi yapraklar. Orada bir de piknik yapacağız. Sucuk, mucuk, domates, salatalık. Siz de izleyin. Like atın. Yorum yapın. Abone olmayı da unutmayın. Saçım dökülüyor. Kelleye doğru gidiyorum. Teşekkürler. Görüşeceğiz şimdi. Bekleyin. Arkadaş, arkadaşlar şimdi e, Belemediğin yolunda bir durduk. Ağaçlar böyle. Gamze drone'la şuradan tren çekecek. Aklı sıra bilmiyorum. İnşallah ağaca girmez o drone. Böyle bir şey. Arkadaşlar bizimkiler bu sefer e, beyinleri uykusuzluktan durmuş. Bakın Şengül Hanım boş boş hareketler yapıyor. Değişik bir kadın hale dönüştü. Şimdi şeye pikniğimizi de göstereceğiz. Arkadaşlar tren geçiyor. Göstereceğim. Bakın. Yolcu treni. Az yolcu var. Sanırım zamlardan dolayı kimse binmemiş. Arkadaşlar şimdi kendimize bir yer bulduk. Şöyle masayı kurduk. Sucuk, pastırma. Gaye'nin söz verdiği pastırma ve sucuk burada. Kek de almış Starbucks'tan. Şurada da tüpte çay yaptık. Gamze de ıslak odunlarla e, ateş yanar mı denemesini yaptı. Gördüğünüz üzere. Yanmadı. İsterdim ki kendini atsın.
<laughs> Gamze kendine
Şimdi sucuk ekmek yeriz.
Ne yapıyorsun kız?
Arkadaşlar şimdi vlogun kalan kısmı.
Otur otur mavi sehpana.
Gel otur, bir şey olmaz. Kahve faslına geçtik. Kahvaltı yaptık. Kahvaltıyı çektik mi bu?
Bilmem.
Yine beni bir mekana götüreceğim dedi. Yine getirdiği yere bak.
Beni getirdi Gaye bir mekana. Gel yaklaş, kahvemizi çek. Kahve yapıyorum, çek.
Hava ne kadar güzel oldu ya.
Kim kız onlar bakın. Buralara insanlar geliyor.
Ee, şey, o yanıyor hala. Ona
Gel gel.
Söner o. Giderken su dökeriz onu.
Arkadaşlar hep buraya zenginler geliyor. Bizim burada ne işimiz var ben sorguluyorum şahsen. Tamam, çık kayıttan. Dökerken çektin mi?
Al. Bardakları ver benim yanıma.
Bir şey yapayım da kanıyor sonra uçuyor.
Elindeki zıkkımı. Elindeki zıkkımı.
Biraz kız da köpüklü olsun.
Olur sen karışma. Ben bunu köpük çıkaracak kaşık mı var?
Kız karıştır elindekini.
Karıştırıyorum da köpüğü alırken neyle alayım?
Köpüğü almayacaksın. Kabardığı zaman alacaksın.
Abla gel de tut hele şunu ya.
Aşkım bak buradan döküyorum ya burnundan. Çıkmıyor köpük.
Öyle tut.
O videoma o ses gelecek. Çömeldim de bari yanlış anlamasınlar.
Sen açıklamasını sen yaparsın da bacağım
Bu insanlar ne yapıyor?
Fotoğraf çalış çekiliyorlar.
ağrıdı.
Al otur tabureye.
Şu an gördüğüm görüntüleri görseniz keşke bak.
Bana bir tabure verseydiniz.
Biri yerden yaprak alıyor, biri bilmem bir şey yapıyor, bilmem bir şey yapıyor.
Tabu ablan tabure istiyor.
Gaye gitmiş makyaj yapıyor.
Al otur. Ver otursun. Ben attım. Oturacak hanımefendi. Ayağı ağrımış. Çok ayakta kaldı ya.
Kırmışsın tabureyi.
Yakmadığıma dua et ateşte de.
Kırsın, para verip almadı ya.
Sen para verip aldın mı?
Ben para verip aldım, boyadım üstüne de.
Birisi bir birisi getirip verdi.
Hayır, yüz liraya aldım Ebru'dan.
E,
Ciddi şunlara yüz lira mı verdin?
He, dört tanesine, bir de masa. Tren geliyor. He. Hiçbir zaman Türkiye toprakları değil, dünya topraklarında hiçbir zaman beleş mal almam.
sonuçta sana senin annenin babanın olmadığını biliyor.
Vallahi ben verirdim.
Kapıcı dairesinde oturduğunu biliyor. Bunları sana verse öylesine ölür mü, iflas mı edersin Ebru? yüz lira seni zengin mi etti?
Ebru ki.
İş mi olur? Herkese dua, dua lazım insana da. Ahlaksızlar. Ebru zengin mi olmuş yüz T L ile? Milyoner mi olmuş yüz T L ile? İki sandalyeyle.
Benim hiç arkadaşım yok. Adam akıllı zaten hiçbir zaman arkadaşım olmadı. Herkesle bir kahve içmişliğim var Gözde.
Ne?
Sen de abart.
Nasıl?
Nankör! Al. Niye saçma sapan hareketler yapıyorsunuz? Benim videom bu. Ben kendi videoma çekiyorum.
Baba kendine nasıl eğlendi?
Kendi kendi YouTube'uma çekiyorum ben bunu.
Çırp şu arkamı gel buraya. Burada çırpacaksın ceza. O nasıl vurdun lan öyle? Cüneyt Arkın filminden çıkmış gibi o.
İyi Cüneyt Arkın.
Bak bu YouTube videosu, vlog diyorum. Elit çekiyor, saygılı çekiyorum. Siz niye birbirinize atıyorsun? Git oraya. Git arkaya git.
Kovulduk. Ne diyorsun Gözde?
E ben kendime video çekiyorum. Niye buraya geliyorsun, şey yapıyorsun?
Olur.
Lan gitsene. Allah Allah. Sizin niye beyniniz iki gündür durmuş?
Ağlattın beni.
Kahve içeceğimiz de kalmadı. Resmen. Çık. Kahve içme hevesimiz de kalmadı. Çık, kapat. Daha çekiyorsun. Video çek deme. Bana gelince hiç kimse hiçbir bok yapamaz.
Abla niye öyle yaptın?
Bilmiyorum ben kahvemi. Vallahi bilmiyorum.
Eşeğin bokunu için al. Ee, şimdi de her şey bitti. Piknik işimiz cartçu. Fotoğraf çekme faslına geçtik. Bakın. Manzaraya bakın. Gel yola doğru çek. Yola doğru beni takip edeceksin. Beni. Beni. Yolu görüyorsunuz. Böyle bir kameramanla ben ben böyle bir insanla nasıl vlog çekebilirim?
Aşkım yürüsene ya.
Ben yürüyorum da kendim de anlatmam lazım ya hani.
Ee?
Bak ağaçlar çok güzel rengarenk olmuş. Parlıyor. Dün gece yağmur yağmış ve onun ıslaklığı var. Onun ıslaklığının üzerine de güneş doğunca yapraklar sarı sarı kahverengi yeşil olan yapraklar da ne oluyor? Parlıyor, parlak oluyor.
Araba geliyor, hala duruyor mu burada?
Araba geliyor. Audi belli ki zengin. Plakayı çekme gel. Teşekkür ederiz. Dur dur.
Ayağımın altına.
Çıkmaya çalışıyor. Fotoğraf çekmek için gitti.
Yet yet. Bir şey söyleyeceğim. Şu bacağımda... Kız ne kadar yittin. Şu bacağımı kurtar, şu bacağımı.
Ben nasıl kurtarayım onu lan?
Dermanım kalmadı. Kız kurtar bak.
Bekle, bekle, bekle.
Çek bacağımı. Drone'uma ezme. Kurtar şunu.
Kız tak delindi delindi.
Kız takıldım.
Allah Allah.
Eşofmanı delindi.
Kız eşortmanım takılmış, gelmiyor gelmiyor onu diyorum.
Boynum. Gel takılmamış. Sen şu elini bura boynuma atsana.
Tut beni çek.
Senin neyine onların bungalovuna gidiyorsun? Niye gidiyorsun?
Görüyor musun? Kazak takıldı şimdi.
Kız boynumu tutsana.
Abo paramparça oldum ben.
<laughs>
Ay.
Al.
Ay.
Üstümü çamur etti.
Delik deşik.
Ölüyorum anam.
Yani fotoğraf çekecek diye arkadaş milletin bungalovuna gitti.
Ay. Gitti pumam. Geldi götüm götüm hep delindi.
Evet devam ki. Kapat.
Şu iki kişinin gereksizliğine bir bakar mısın? Bir çıkarsa. Ben girdim fazla. Size de gelmişsiniz gezmeye.
Gözde yine hayranlarıyla.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Memnun oldum canım.
Ben de çok memnun oldum.
İyi gezmeler.
Teşekkürler size de.
Sağ olun.
Bir daha başla.
Arkadaşlar görüyorsunuz önüm kesiliyor. Fotoğraf çekiliyorlar. Ama bu fotoğrafları sonra ne yapıyorlar ben bilmiyorum. Hiç paylaştıklarını görmedim anam. Böyle de bir durum.
Bak beni tanıyan bir hayranım de.
Allah razı olsun abla.
Bütün sülale seni takip ediyoruz. Oraya bakabilirsin. Cömert Bay Münir'e yazıyor. Normalde Antalya çekim.
Var mı? Arkadaşlar Belemedik gezimizin sonuna geldik.
Ondan sonra yine vardı.
Arabaya bindik dönüyoruz.
Şurada bir yerde bir restoran gibi bir şey gördüm.
Her yer kapkalabalık olmuştu. İğne atsan yere düşmez. İyi ki sabahın köründe geldik yani. Dolly ile beraber dönüyoruz.
Dolly de ben oluyorum bu arada arkadaşlar.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Değil mi? Daha gidiyorduk.